Ya uyan var, yüksel var, kalk var. Çevirilerde gördüğüm kadarıyla.
Yok, kalk derken o kalk anlamında söylemiyor.
Genel olarak bunları kullanıyorlar.
O sürekli değişkenlik gösteriyor.
Yani şey olarak hani anladım, ben de onu biliyorum.
Ama bir sarıyor okuması var ya.
Alperen,
Ne?
125'ten 119'a düştüm. Bence büyük bir başarı yaşadım.
25'ten.
125. Ondan 119'a düştüm.
He, olabilir.
6 kilo verdim 2 haftada. Bence büyük başarı.
Ha, kilo mu?
<laughs> Verdim. Bu ara veriyorum yine.
O ver ver daha iyi. Sen spora falan gelmiyorsun.
80 kiloya düşeceğiz. Ya çok şey var bu ara ya. Çok yoğun oluyor. Örneğin şu an elimin altında bir tane kitap var.
Ya sen bir de
Ondan bir yandan şeyleri çözüyorum.
sen bir de mesleği düşün.
O abi siz çok dersiniz var sizin ya.
Sen bir de mesleği düşün. O, lan bilgisayar tamir ediyorsun. <laughs> Mesela
Ya bizim şeyler çok sıkıntı. Valla sen hani
bilgisayarların bileşenlerini
bilmiyorum.
bilgisayarın bileşenlerini öğretiyorlar, yazılım öğretiyorlar, görsel öğretiyorlar.
Oh mis. Mis. E benim de yani her hafta bir hocam yok. Bazen iki hocam yok. Derslerin yarısı boş geçiyor.
Yani bizden öyle. Bizden öyle kafası
Ya bu hafta da edebiyatçı yok ya.
o şansa bak bizim de biyoloji
Geçen hafta matematikçi yoktu. Biyolojici mi yok? Benim biyolojici sınıf öğretmenim.
yani biyoloji. <laughs>
Doğu'nun ve Balkanların en iyi biyoloji hocası. Öyle diyor.
Yani bizim biyoloji hocası ne?
Ve yaptığı tek şey ne biliyor musun? Yaptığı tek şey her ders, ders başı en az.
İsmail, sizin işiniz zor. Bizim biyoloji hocası ne yaptırıyor biliyor musun?
Heh,
Gidiyor yaşlı biraz.
ne yaptırıyor?
Gidiyor masaj yaptırıyor.
Ne?
Gidiyor derste bir tane çocuğa sırtına masaj yaptırıyor.
Sesin kesiliyor.
İki konu anlatıyor, ondan sonra bitiriyor.
Oh mis.
Sizinki iyiymiş ya, en azından yazdırmıyor.
Yok lan ne atölyesi? Atölye sadece bir gün.
He.
Atölye sadece bir gün.
Hangi gün oluyor genelde?
Her günümüz atölyede geçmiyor. 9. sınıfız lan. O yüzden.
10. sınıfta 2 gün mü yapıyorlar atölyeyi?
Yok. 12. sınıfta şey yapıyorlar. Full atölye.
3 gün mü? Yok. Ha.
10. sınıfta biz dal seçeceğiz. O daldan işleyeceğiz. 11. sınıfta staj var. 12. sınıfta da staj var.
Yazılımcı.
Ondan sonra mesleğe giriyoruz ama.
Alperen,
Hı?
ben yine mesleğimi değiştirdim ileride seçeceğim.
Neydi?
Yazılım mühendisi olmak istiyorum. Şimdi yine mimar olmak istiyorum.
Senin ben <laughs> kafanı.
Oğlum şimdi o ilgimi çekmiyor. Geri mimarlık ilgimi çekiyor ya.
Yok, ben hala yazılımdan devam. Siber güvenlik.
Uzmanı, istihbaratçı Alperen.
Hacker. He, hackerlık. Hackerlık konusunda hala yapıyorum ben.
Ya bir tane hesap istesem çalar mısın benim için ya?
<laughs> Dur lan bilgisayarı bir halledeyim. Bilgisayarda hallediliyor. Telefondan olmuyor.
Ya bizim okulda 11.
Ama
sınıflardan bir tane çocuk var. Telefondan da çalıyor. Akıllı tahtayı hackledi.
yok, telefondan ben yapamıyorum. Sadece bilgisayardan oluyor.
PC varsa hayat var.
Yani mesela hesap çalar mıyım? İstesem çalarım. Ama çalmak istemiyorum. Anca nasıl yaparım?
Neden çalmıyor?
Bütün bilgilerini veririm sana, sen kendin çalarsın.
Ya becerebilsem ben çalacağım zaten.